Edebileceklerdi. Biz emekli üyeler iki bin on üç yılında asgari ücretin üç katı maaş alırken bugün asgari ücretin yarısını bile alamamaktayız. Tam dört yıl boyunca emekli üyelerine sıfır zam yaparak bizleri mağdur durumuna düşürmüştür. Üyelerine vaat edilen sağlık sigortası başlangıçta Siemens Vakfı tarafından karşılanırken bugün emekli maaşlarının iki katına kadar yükseltilmiştir. Bu noktada altmış beş yaş üstü Siemens Vakfı emeklileri yaş sınırından dolayı ferdi sigortaya da kabul edilmediklerinden sağlık sigortası yaptıramaz duruma gelmiştir.
Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa! Yönetim istifa! Siemens uyuma, emekline sahip çık. Siemens uyuma, emekline sahip çık. Siemens uyuma, emekline sahip
Siemens Türkiye Organizasyonu Siemens Almanya'ya yüzde yüz bağlıdır. Bu nedenle nihai karar merciidir. Siemens Türkiye ve Siemens Almanya ile Siemens Vakfı arasında hukuksal organik bağ olması dolayısıyla Siemens Almanya diğer bazı ülkelerde kapatma kararı aldığı emeklilerine sahip çıkarken Siemens Türkiye Vakfı emeklilerine haklarını vermeye yanaşmamaktadır. Çünkü haklarını gasp etmiştir.
Yukarıda açıklanan sorunlarımız defalarca vakfımızın yönetim kuruluna, dolayısıyla Siemens Türkiye'ye ve Siemens Almanya yöneticilerine yazılı ve sözlü olarak defalarca aktarılmasına rağmen ne yazık ki hiçbir sonuç alınamamıştır. Bu nedenle biz üyeler firmamız önünde toplanarak hakkımızı arama, mağduriyetimizi kamuoyuna duyurma.
Geliş buraya, geliş buraya, geliş buraya, geliş buraya, geliş buraya. Sıfır zamma hayır, sıfır zamma hayır, sıfır zamma hayır.